Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Beyza ile beraber A101'e geldik ve A101'de oyuncak reyonunu geziyoruz. Şöyle şurada ne görüyorum arkadaşlar? Bir top seti görüyorum. Biraz daha yukarılara baktım, bir araba karşıma çıktı. Şöyle bakın, yeşil çok tatlış bir araba. Tekerlekleri de kırmızı. Bunu yerine bırakıyoruz. Başka arabalar da varmış burada. Bakın şöyle sarı renkte bir araba var. Açıkçası çok tatlı değil mi arkadaşlar? Küçücük. Ah Beyza, o ne? Şöyle bakalım, bir golf setine benziyor arkadaşlar. Evde oynamak için mini bir golf seti. Bence çok şirin duruyor. Şöyle diğerlerine bakalım. Ah Beyza, o ne? Aa, ne kadar da tatlı. Bir masal şatosu. Çok tatlı arkadaşlar. Onu yere bırak bakalım ablacığım. Şimdi diğerlerine bakalım. Şöyle burada bir çay seti gördüm. Şöyle göstereyim arkadaşlara. Sonra burada bir basket potası var. Eğer evde basket oynamak isterseniz bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Sonra çay setimiz. Şöyle içinde 2 tane kek dilimi, 2 fincan var. Sonra burada başka neler varmış bakalım bakalım arkadaşlar. Şöyle sanki Beyza elindeki güzellik seti gibi bir şey mi? Ah, çay setiymiş. Yeni bir çay seti daha. Şöyle bakalım arkadaşlar. Bakın içinde 2 tane kek dilimi, 2 tane cupcake. Şöyle Beyza'nın elinde de tatlı bir oyuncak seti var. Köpekli kedili Polly Pocket'lara benziyor ama Polly Pocket değil arkadaşlar. Şöyle karşılaştıralım. Hangisini almak istiyorsun ablacığım? Bir tanesine karar ver. Sonra burada çok tatlı bir top var. Sonra burada bir bebek var. Bu Lili bebek arkadaşlar. Lili bebeğe bakar mısınız? Ne kadar da tatlı. Şöyle diğerlerine bakalım. Aa, bakın ne buldum arkadaşlar burada. Bir top silahı. Böyle içine top koyuyorsunuz ve sonra atabiliyorsunuz. Evet, bak bakalım ablacığım, burada da çok tatlı bir kız seti varmış. Odanı kur ve oyuna başla diyor. Çok eğlenceli, baksanıza. Şöyle Beyza, Barbie mi almak istiyorsun arkadaşlar? Beyza Barbie getirmiş. Ablacığım göster bakalım. Evet, alabilirsin. Çok güzel bir Barbie. Şöyle burada biraz daha erkekler için oyuncaklar var. Çok güzel ve farklı duran bir dinozor seti. Onu yerine bırakalım. Sonra bakalım şurada ne varmış. Sonra burada plajda kumdan kale yapmak için bir kum seti. Arkadaşlar bakın, kumdan kale seti buldum. Bunu yerine bırakalım şöyle. Bakalım bakalım bakalım. Beyza, bu Barbie'yi mi almak istiyorsun ablacığım? Şöyle bak arkadaşlara göster bakalım. İyice emin olduktan sonra o zaman bu Barbie'yi alalım, tamam mı? Sonra burada balonlar var arkadaşlar. Şöyle balonları göster bakalım. Sonra burada bakın çok farklı bir silah var. Baksana Beyza ne kadar da büyükmüş. Bu su silahı arkadaşlar. Su savaşı yaparken <laughs> kullanabileceğiniz bir silah yani. Şöyle bakalım birazcık daha. Beyza bak burada ne buldum arkadaşlar. Çikolataların olduğu reyonda çok tatlı bir kuş buldum. Şöyle bakalım başka neler varmış orada. Evet ablacığım. Ah, o da ne Beyza?
Arkadaşlar şuna bakın. Göster bakalım arkadaşlara. Aa, bu ne Beyza? Bunu nereden buldun ablacığım? Baksana. Hareket ettirince ses çıkıyor. Bu bir tef arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? Baksanıza. Evet, şunu şöyle yerine koyalım. Burada bir kaya davulu varmış. Şöyle arkadaşlar gösterelim bakalım. Açıkçası çok farklı ve çok değişik duruyor arkadaşlar. Beyza o ne ablacığım? Göster bakalım, göster. Bakın küçük bir basket potası arkadaşlar. Burada basket potası şeklinde oyun oynayabiliyorsunuz. Sonra bakalım.
Aa anne bu da güzel.
Ah evet Beyza, çok güzel ablacığım. Evet, biz şimdi kasaya gidiyoruz arkadaşlar.